Evet sevgili Yay burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Yay burcunu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Öncelikle Yay burcu her zamanki gibi maceracı yapın seni yollara sürüklemiş. Çok fazla yolun var. <clears throat> Yolların birine gidiyorsun, birinden dönüyorsun. Ve şöyle söyleyeyim. Haftanın ikinci yıldızlı burcunu Yay burcu olarak ilan ediyorum. Niye? Çünkü maddi yönde müthiş bir kalkınma söz konusu. Artık bu iş değişikliği mi, bir kariyer mi, hayal ettiğin toplu meblağı elde ediyorsun. <clears throat> Özellikle burada gözüken bayan yay burcu gökyüzünden sanki yıldızı yakalamış gibi. Çok çok güzel. Çok yüklü bir mal varlığının bir paranın üzerine konuyorsun. Birikim yapmışsın sanki ama yani bu birikimi artık diyorsun ki yeter, ben yemin ettim. Bu birikimi hiç kimseye vermeyeceğim. Çok sömürmüşler seni sevgili yay burcu, çok. Elinden hep almışlar, yani kazandığın sana kalmamış. Hiç gönlünce bir şey yapamamışsın. Hep karşı taraflı ortak, bu eşin midir nedir bilmiyorum. Ama tek başına hiçbir şey yapamamışsın. Bundan sonra tek başına bir birikim, tek başına bir kazanım, bunlar gözüküyor. Ve karşında senin diz çöken bir insan var. Daha önce öyle değişik ki bu insan, bekar olan yay burçları. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu insan sana daha önce kol kanat germiş. Hayatın her aşamasında yanında olmuş. Çok ciddi gözükmüş. Yani yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmemiş falan filan. Fakat bir anda da şeytana dönüşmüş. Yapmadığını bırakmamış. Sizi üzmüş. Bunu bitirmişsiniz veya kendinizden uzaklaştırmışsınız. Fakat sizden uzaklaştıktan 6 gün sonra bu size dönüş yapmış. Şok olmuşsunuz. Yani demişsiniz bu kadar da olmaz yani. Dost mu, düşman mı, iyi mi, kötü mü? Yani bu kişinin dengesizliği karşısında anlam verememişsiniz. Ve demişsiniz ki ben bunu Allah'a havale ediyorum. Allah'a havale etmişsiniz. İşte öyle yaptığınız için bu kişi <laughs> yani öyle ilginç ki tekrar karşınıza geliyor. Tek kişi yazılmış size sanki. Yani bu insanın Yani sürekli hayatınızda bir giriyor, bir çıkıyor hayatınıza. Ne bileyim yani çok ilginç geldi. Hayır, kötü bir şey değil. Evet, bu belki hani anlaştığınız bir insan ama dengesizliği yönünde size sıkıntı vermiş. Ece ya da Elçin isimli yay burcu 6 güne kadar müthiş bir değişiklik var. Nasıl bir değişiklik? Şöyle söyleyeyim. Baştan aşağı değişiyorsunuz. Görüntünüz, saçınız, her şeyinizle. Etrafta şok oluyor. Yani kafanızda kendi dış görünüşünüzle ilgili bir proje varmış. Bu projeyi başlasam mı? İşte burnunuz olabilir, saçınız olabilir, bilmiyorum. Yani bir şeye karar vermişsiniz. Bu 5 veya 6 günlük süre içerisinde bu kararınızı uyguluyorsunuz. Esin ya da Esra isimli yay burcu. Sen de işle alakalı büyük bir iş kapısı açılıyor. Bir de ev alıyorsun. Esin ya da Esra ev alınıyor. Bu isimde olan bayan yay burçları. Evet, bir de erkek yay burcu görüyorum burada. Niye kararttın kendini? Normalde senin dileğin gerçekleşiyor şu anda. Büyük bir meblağ senin peşinden koşuyor ve bir atın üzerindesin. Ama sen kara kara düşünüyorsun. Neyi düşünüyorsun? Karşındaki insanı düşünüyorsun. Yani karşındaki insanı düşünmene gerek yok. Çünkü zaten yani acaba o kazanıyor mu diyorsun mesela. Böyle bir kıstas var. Yani kıyas mı yapıyorsun? Belki bu senin bir meslektaşın. Ama senin kazancın çok çok üzeri bu insanın. Evet, bir de kafanda şöyle bir olay var. Şu aralar ben bir spor aktivitesine gitmeliyim. Ya dağa çıkmalıyım ya kayak yapmalıyım gibi bir düşünce var aklında senin. Çünkü burada spor yapan erkek yay burcu var. Kafanda şu anda bir proje halinde ama en kısa sürede bunu fiilen gerçekleştireceksin. Belki ön rezervasyon yaptıracaksın bir şey. Bu tarz bir etkinliğin var.
Evet, bayan olan yay burcu. Sonsuza kadar mutlu olabileceğim, beni anlayan, bir dediğimi iki etmeyen bir eş demişsin. Dilemişsin bunu. Şimdi evet, bu eş geliyor ve bu yüzükler de takılıyor, onu söyleyeyim. Ha, yaş grubu olarak şöyle söyleyeyim, orta yaşlısın ama yalnızsın. Belki hiç evlenmedin ya da eşinden ayrıldın. Ama bu isteğin duyulmuş. Yani senin hiçbir dileğini asla reddetmeyen bir insanla karşı karşıya geleceksin. Bir de şöyle söyleyeyim, iki tane resmi haber bekliyorsun. Bunlardan bir tanesi işle alakalı olabilir. Diğeri tapu, ev, miras vesaire gibi. Çift onayında geliyor bak. Belki bir yurt dışı onayı, bilmiyorum. Ama bu beklentilerin gerçekleşiyor. Yay burçlarında evet ev yazısı bak gündemde. Yay burçlarının bir ev alımı söz konusu. Çok güzel, çok ferah, çok aydınlık. Ama dediğim gibi burada erkek olan yay burcu kara kara düşünüyor yani. Etraf apaydınlık, kazanç çok güzel, maddi sıkıntı yok. Ama kara kara düşünen bir yay burcu var. Kendi kendini karartıyorsun yani. Gerek yok çünkü etrafın çok aydınlık. <clears throat> Peş peşe insanlar var hanene gelmek isteyen. Sıraya koymuşlar sanki. Demişler ki 2 ay sonra onun yanına gideriz mesela, sizi düşünmüşler. Ama siz bu durumdan çok yorulmuşsunuz. Yani her seferinde siz ağırlıyorsunuz. Hatta bir de bir hasta var sanki. Bu hastayı her seferinde siz ağırlıyorsunuz. İşte belki aracınızla taşıyorsunuz vesaire, bilemiyorum. Ama çok yorgun düşmüşsünüz. Yani yeter artık diyorsunuz. Hep mi benim üzerimde? Yani biraz da başkaları ilgilensin diye bir söylenmeniz var yani. Evet, bayan olan yay burcu. Karşı tarafa sanki bir hani bir insan böyle üstünüze saldırdığı zaman böyle bir filmlerde olur ya, elektrikli bir şey verir filan. Sanki öyle bir koruma şeyiniz var elinizde temsilen. Niye böyle bir savunmaya geçiyorsunuz karşı tarafa bakalım. Evet, karşınızda sizin bayan olan yay burcu. Çok dik başlı, burnu havada bir insan var. Ve yani bir lafıyla belki de bir hareketiyle her an size zarar verebiliyor. Yani hassas noktalarınızla oynuyor belki. O yüzden siz önleminizi almak üzere elinizi havaya kaldırmışsınız. Siper etmişsiniz kendinize. Elinizdeki o böyle kalkan mı diyeyim, elektrik mi diyeyim neyse karşı tarafı böyle bir etkisiz hale getiriyorsunuz. Hani bunu sembolik olarak algılayın. Nasıl olabilir bu? Ne bileyim, o an karşılaştığınızda bir dua okursunuz, başınızdan atarsınız. Etkisiz hale getirirsiniz. Ya da dikkatini dağıtırsınız, etkisiz hale getirirsiniz. Bu insan, yani size zarar veren bu insan sizin bunu anlamanız sayesinde etkisiz hale geliyor. Artık size zarar veremiyor. Tipiniz de şey böyle kısa boylu, küt saçlı, hafif toplu bir bayan olarak gördüm. Dediğim gibi karşınızdakinin zararına karşı müthiş bir savunma içerisindesiniz ve zarar veremiyor. Evet, isminde B harfi olan yay burcu. Müthiş bir yükselme ve kariyer var. Bir telefonunuz var ayrıca. Bu telefon çok uzak bir yerlerden. Sanki yurt dışı gibi. Bir yere mi çağrılıyorsunuz? Belki bir eğitime mi bilemem. Bunlar gözüküyor. Evet, şimdi de şöyle bir tabağımıza geçelim. Evet, bebek beklentisi içerisinde olan yay burçları. Bebeğiniz geliyor. Yeni evli olan diyelim. Veya 2 yıldır bekliyordur, olmuyordur, şimdi oluyordur. Bebeğiniz oluyor. Baş harfi A olan yay burcu. Bir atın üzerine binmişsin. Hiç kimseye söylemeden diyorsun ki ben kariyerimi de yapacağım ama kazancımı da kazanacağım. Kimse de bunu bilmeyecek. Bak, bu dileğini gerçekleştiriyorsun. Atın üstünde dört nala hedefine doğru ilerliyorsun. Kimse seni durduramıyor. Çok güzel. Evet, bir de burada bir kişiyi teskin edeceksin. Bir görevin var yay burcu. Yani karşındaki insan öyle bir geliyor ki sana dert yanıyor. Saatlerce anlatıyor, işte şöyle oldu, böyle oldu, şu masrafım oldu, battım, bittim, bir sürü şeyler anlatıyor. Dinliyorsun, onu teskin ediyorsun ama aynı zamanda ona destek oluyorsun.
<clears throat> Evet, iş beklentisi içerisinde olan yay burçları, çift kapınız açılmış. Şimdi bir tanesinde bir değerlendirme söz konusu, onu söyleyeyim. Bir tanesine direkt girebiliyorsunuz. Diğerinde bir değerlendirme var. Değerlendirme nedir? Bir mülakat olabilir bu. Karşınızdaki insan sizden bir yetkinliğinizi ispatlamanızı isteyecek. Yani hangisine karar vereceğinizi siz öngöreceksiniz. Bir de burada T, M harfleri var. İsminde T ve M harfi bulunan yay burcu. Partnerinizle hayatınızı birleştiriyorsunuz. Ama çok yüklü ve büyük bir servetin üzerinde. Birbirinizin elini tutuyorsunuz. O kadar güzel ki. Yalnız arkanızda kaybettiğiniz kişiler var sanki. Bir yakınınızı mı kaybettiniz nedir bilemem. Keşke o da görseydi diyorsunuz. Ama burada silüet halinde inanın onlar görüyor. Yani siz burada hayatınızı birleştiriyorsunuz. Bakın arka planda bu kaybettiğiniz iki kişi görüyor ve yüzleri gülüyor. Sanki bu dileğiniz yerine getirilmiş gibi. Evet, araç değiştirmeyi düşünen bir yay burcu var burada. Veya araç alıp sanki bu aracı bir yere mi gönderiyorsun? Çok değişik bir olay var burada. Bu araç bir şeyin üzerine konuluyor ve bir yere gönderiliyor. Yani uzak bir yerden bir araç alıyorsun ya da bir araç alıp birine gönderiyorsun gibi. Bu tarz bir olay var sevgili yay burcu. Çok güzel, çok ferah. Burada da çok küçük, artık ufacık kalmış minik bir şeytan var. Yani bunun şeytanlıklarını çok görmüşsün. Heh diyorsun, yüzünü belli etti bu yani. Bu minik şeytan, tamam anladım ben onu. Ağlıyor zaten. Fark etmiş senin onu fark ettiğini. Bu ya iş yerinde, çünkü hane dışında gözüküyor bak. Hane dışında akraba da olabilir, iş yeri de olabilir. Böyle bir minik şeytan var burada. Yani boyu kısa olabilir, yaşça küçük olabilir.
Bir de bir kişi sana demiş ki buraya gitme. Burada dur. Hatta böyle önüne dikilmiş. Dur dur gitme demiş. Sen böyle oradan çıkmak istedikçe seni oraya böyle sanki hapsetmiş gibi buradan sen çıkma. Yani nedir bu? Belki başlamayı düşündüğün bir iş olabilir ya da bulunduğun evden başka bir yere çıkacak olabilirsin ama karşındaki insan seni durdurmuş gözüküyor. Ama durduramayacak. Yani çünkü o ışık, o enerji onu da bir şekilde yıkacak ve sen oradan geçeceksin. Evet sevgili Yay burcu. Haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.